Evet, kıymetli meclis üyelerimiz, yine kıymetli mesai arkadaşlarım, kıymetli basın mensuplarımız, 5393 sayılı yasanın 20. maddesi gereğince toplanmış bulunan meclisimizin oturumunu açıyorum. Yoklama öncesinde aramızda misafirlerimiz var. AK Parti Adapazarı İlçe Başkanı Erol Aydın, İlçe Başkan Yardımcısı Ayla Eker, Gençlik Kolları Başkanı, Adapazarı Gençlik Kolları Başkanı Efe Kuşdili, yine Gençlik Kolları'ndan Talha kardeşimiz de buradalar. Onları da ayrıyetten tebrik ediyorum. Hafta sonu Vefa Destek Grubu'nla ilgili yaptıkları çalışmalardan ötürü. Allah razı olsun. Yine Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkan Yardımcısı Dursun Ali Çilili aramızdalar. Hoş geldiniz diyorum ve yoklamayı yapalım. Buyurun.
Adem Çalışkan, Bilal Kuriş, Can Dağbakan, Yavuz Meşe, Mehmet Yılmaz, Necdet Tömekçe, Erbay Kayatürk, Ahmet Özbudak, Levent Tunç, Mehmet İr, Behlül Bayrak, Doğan Şen, Şahin Karaarslan, İlknur Bayram Akyüz, Ahmet Mahmut Karaca, Evren Çakırsoy, Ahmet Başaran, Fahik Günhan, Esra Serbest, Halit Metin Müftüoğlu, Ahmet Bıçkıcı, Kerim Ergezen, Besim Kıratlı, Özkan Yetim,
Burada.
Haluk Akbay, Kayhan Alver, Türker Elgül, Nilgün Akman, İrem Serdaroğlu, Hasan Karagüzel, Hüseyin Akçalışkan, Mustafa Reşit Yazıcı, Ali Eroğlu, İbrahim Akçam, Mahir Özgün, Türkan Resiloğlu, 3 eksik.
Evet, Levent Bey, Esra Hanım ve Türker Bey. Özellikle Esra Hanım'ı bahsedeyim. Annesiyle ilgili yoğun bir tedavi süreci var. Kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bu üç arkadaşımızın mazeretli sayılmasına, izinli sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlar, bu meclis toplantısında biraz değişiklik yapacağım. Öncelikle gündem dışı söz almak isteyenlere söz vereceğim. Sonra benim bahsedeceklerim olacaktır. Evet, gündem dışı söz almak isteyen var mı? Ahmet Bey. Buyurun Ahmet Bey.
Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, saygıdeğer basınımız ve katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Grubum adına bütün meclis üyelerim, başta başkan ve divan olmak üzere bütün meclis üyelerimin yeni yılını kutluyorum. Burada Murat Solmaz kardeşimizi basın demişken anmadan geçemiyoruz. Kendisi çok mekanı cennet olsun, çok üzdü bizi. Ve hayat devam ediyor. İşte yeni arkadaşlarımız da görevini yapmaya çalışıyor hepimiz gibi. Grubum adına yeni yılınızı kutlarken 2020 yılı çok kötü geçti. Bu konuda hepimiz hemfikiriz. 2021 yılını da güzel temenniler ediyorum. Yani meclisimizi çalışma, belediyemiz adına. Ve 2020 yılında, 21 yılında şunu istiyoruz en azından. Başta genel siyaset olmak üzere dilimize çok dikkat etmek istiyoruz. Bölünmek, ayrıştırmak istemiyoruz. Bir de bu arada başkanım, biz kendi işlerimize dalmışken, herkes hastayken esnafımız, komilerimiz ne işler yapıyor, bunlara ne yardım ediyoruz? Bu konuda bize kısa bir bilgi verirseniz çok seviniriz. Ya başta başka bir şey demek istemiyorum. Sadece bir yeni yıl kutlayayım dedim. İkinci bir şeyimiz, biz işte dedim ya, esnafımıza çok önem verdiğimizi sizden bu konuda bilgi almak için bu söz hakkını aldım. Bir de yeni yılı kutlamak için almıştım. Diyeceklerim bu kadar. Hepinize saygılar sunuyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz. Değerli arkadaşlar, gündeme geçmezden önce ben de zorlu bir yıl geçirdik. 2020 tüm dünya geçiriyor, geçirdik. Salgın süreci hepimiz için zorlu oldu. Hep milletimizin yanında yer almaya çalıştık. Devletimizin, hükümetimizin yaptıkları, belediyelerimizin yaptıkları birlikte bir arada tutunmaya çalıştık. Elhamdülillah geldiğimiz noktada Sağlık Bakanımızdan dinlediğimiz kadarıyla ki hepiniz dinliyorsunuz. İnşallah Bugünlerde biraz daha vaka sayıları ya da hasta sayıları düşmekte. İnşallah bittiği noktaya da hep birlikte kavuşuruz. Ayrıca bir aşı süreci var. O da inşallah yakın süreçte başlayacak. Hepimiz için bir çıkış noktası olur temennisinde bulunuyorum. Ahmet Bey özellikle söyledi, sordu esnafımıza ne yapıyoruz diye. Malum devletimizin, hükümetimizin yaptıklarını biliyorsunuz zaten. Tüm kamuoyundan izliyorsunuz. 3 ay boyunca aylık 1000'er lira destek, ayrıyeten kiracılara 750'şer lira, büyükşehir olduğumuz için söylüyorum. 750'şer lira destekleri biliyorsunuz. Bunun yanında biz de belediye olarak genelge kapsamında kapanan bir takım işletmeler vardı. Bunlara bu yakın zamanda, yakın süreçte birkaç hafta önce her birine 550 liralık alışveriş çeki takdim ettik. Biliyorsunuz salgın başladığı süreçte yine genelge kapsamında kapalı olan iş yerlerine yine farklı miktarda 350 lira olmak üzere yaklaşık 1000 esnafımıza destek olmuştuk. Şimdi kapanan esnaf sayısı biraz düştü. Onlara da 550 liralık alışveriş çeki şeklinde desteklerimiz oldu. Bunun yanında zaman zaman maske dağıtımı gerçekleştiriyoruz esnafımıza. Niye özellikle esnafımıza? Allah razı olsun. Büyükşehir Belediye'miz 16 ilçemize birden yetişiyor. Hanelere dağıtıyor. Biz de dedik ki esnaflarımıza dağıtalım. Mükerrer iş yapmayalım. Mümkün olduğunca zaman zaman görürsünüz Karaağaç Bulvarı'nda, zaman zaman Ankara Caddesi'nde, zaman zaman Atatürk Bulvarı'nda, zaman zaman Dar Sokak'ta, Çark Caddesi'nde arkadaşlarımız maske dağıtımı gerçekleştiriyor. Aslında maskeye ulaşım oldukça kolaylaştı. Çok kolay, çok basitçe ama bu bizim de çorbada tuzumuz olsun, desteğimiz olsun noktasında bu dağıtımları zaman zaman gerçekleştiriyoruz. Ziyaretler yapıyoruz. Elbette tedbirleri elden bırakmadan. Bu da çok güzel oluyor. Dertleşmek lazım. Dertleşmek önemli bir meziyet bence. Bugünlerde herkes birbiriyle dertleştiği zaman bir arada tutunarak birbirimize bu süreci inşallah atlatacağımıza da yürekten inanıyoruz. Bunun dışında arkadaşlar biliyorsunuz Adapazarı Belediyesi olarak yaptığımız faaliyetler var ve devam eden faaliyetler var. Bir kısmından bahsedeceğim bugün, hangi konuda ne aşamadayız diye. Evet, Adapazarı Güneşler yerleşkesi, malumunuz hatırlayın. Düğün salonu, taziye salonu, nişan salonu, bebek bakım odası, pazar yeri ki Güneşler'de biliyorsunuz açık pazar yeri var. Yaklaşık 5000 metrekarenin üzerinde bir kapalı alana sahip bir yerleşkeden bahsediyoruz. Önemli bir sosyal donatı olacak orada, aynı zamanda pazar yeri. Yer teslimini yaptık, ihalemizi gerçekleştirmiştik geçen ay. Yer teslimimizi yaptık. Yakında çalışma başlıyor Güneşler'de inşallah. O bölge için önemli bir kazanım, hatta Dernek Kırı bölgesine de katkı sağlayacak bir kazanım olarak değerlendiriyoruz. Bunun dışında daha nasıl diyelim, Kolayca çözebileceğimiz 15 Temmuz Camili Mahallesi, Karaman Mahallesi ve Korucuk Mahallesi ile belki bir miktar sonra yapacağımız Tepekum Mahallesi ile ilgili kapalı pazar yerleri de proje çalışmaları son aşamasına geldi. Bunları paylaşmak istiyorum. Mahallelerimize cemiyet alanları demiştik. Biraz ağır, ağır hareket ettik. Neden? Zaten şu anda cemiyetler söz konusu değil. Salgın süreci bittikten sonra gerçekten önemli bir ihtiyaç olan bu alanları sayısını da arttıracağız. Başlangıcını yapacağız ve sayısını arttıracağız. Öncelikle Alandüzü, Çamyolu, Taşkısığı ve Acı Elmalık hedefimiz var. Bunlar da son aşamaya geldi. İnşallah kısa zamanda bunların da çalışmalarına başlayacağız. Millet Evi olarak Taşkısığı Millet Evi artık bitme aşamasında, hayırsever desteği belediyemizin katkılarıyla. Dernek Kırığı Millet Evi Budaklar'da, o çok daha geniş bir yerleşke. O da yakın zamanda inşallah ihalesini gerçekleştireceğimiz bir çalışma olacak. Şubat ayı sonu ya da Mart ayında süreç başlamış olur diye düşünüyoruz. Eğlence merkezimizi daha önce bahsetmiştik. Kipa'nın bulunduğu alanda inşallah 9 dönüm bir mülkiyet var. 3 dönümde bizim mülkiyetimiz var. Yap, işlet, devret şekliyle düşündüğümüz proje çalışması da son aşamasına geldi. Mahallemi Güzelleştiriyorum projesi. Bu sene 47 tane sokağımız vardı. 41'ini tamamladık. 5-6 sokak kaldı. Onlar da bitme noktasına geldi sayılır. Burada hasreten şunu ifade edeceğim. Altyapı kurumlarımız, başta SASKİ, sonrasında SEDAŞ, sonrasında Telekom ve Aktaş. Özellikle teşekkür ediyorum. Çünkü bu yaptığımız çalışmalar kalıcı olabilmesi için biz oraların kaldırdığımızda işte yağmur suyu kanalıyla, kanalizasyonuyla, elektrik bağlantılarıyla, doğalgaz bağlantılarıyla, telekom bağlantılarıyla düzgün bir yapıya kavuştuğunda uzun yıllar dokunulmaz diye temenni ediyoruz. Çok ciddi bir sorun çıkmadığı sürece. Dolayısıyla kalıcı bir hizmet olarak gerçekten milletimizin de memnuniyetini müşahede ediyoruz. O sokakları kazılmadan önce bir kez geziyorum. Kazıldıktan sonra bir kez daha geziyorum. Bütün sokakları da geziyorum. Oradaki vatandaşımızla sohbet ediyoruz. Çünkü birkaç ayda çile çekiyorlar. Toz, pislik vesaire. Ama bittiğinde ben görüyorum, bizzat görüyorum. Birçoğunun da duasını alıyoruz denk geldiğimiz. İnşallah önümüzdeki yılda 6-7 mahalleye yayarak daha geniş kapsamlı, belki bu senenin 2 katı oranında. Değil mi Yusuf Başkanım, burada mısın? Bu senenin 2 katı oranında sayıyı arttıracağız. Önümüzdeki günlerde mahallelerimize sizlerle paylaşacağız elbette.
Müzemiz Türk Ticaret Bankası. Orada da Sayın Valimize hasreten teşekkür ediyorum. Belli bir oranda rakam netleşti. Proje tamam. İhale aşamasına geldiğimiz noktada Sayın Valimiz biz de bu işin içinde yer alalım dedi. 600 bin liralık bu kültür taşınmaz varlıklarından ödeneği bize serbest bıraktı. Onun da katkısı olmuş olacak. Sakarya Valiliği'nin katkısıyla geri kalan miktarında 3'te 2'si Türk Ticaret Bankası, 3'te 1'i de belediyemizce karşılanacak. Restorasyon projesi hazır. Önümüzdeki günlerde bunu da gerçekleştirmiş olacağız inşallah. Kreşimiz bitme aşamasında. Onda da çok acelemiz yok salgından dolayı ve diğer projeler devam ediyor. Geçen meclis toplantımızda hatırlayın. Buradaki 3000 metrekarelik alanda 1040 metrekarelik Halkbank'ın hissesi vardı. Onunla ilgili meclisimiz yetki vermişti. Bilgi eksikliğinden dolayı belki çekimser olarak gelmişti ama sonra ne kadar makul olduğunu arkadaşlar da ifade etmişlerdi. Orada anlaşmamızı tamamladık. Yaklaşık 2.655.000 TL ödeyerek takası gerçekleştiriyoruz değerli arkadaşlar. Bu da belediyemizin meydanda gerçekleştireceği proje içinde bir ferahlama, bir rahatlama imkanı sağlamış olacak. Bunu da paylaşmış olayım. Zannediyorum bu hafta imzaları atmış olacağız bir aksilik olmazsa. Türk Ticaret Bankası da şeye duyuru yaptı galiba. Neye duyuru yapıyorlar onlar?
KAPA, Kamu Aydınlatma Platformu.
Kamu Aydınlatma Platformu'na duyurusunu da yaptılar. Yani anlaşma artık gerçekleşmiş oluyor diye bilgiyi de paylaşmış olayım. Yani 3000 dönüm, 3000 metrekare alanda 2248 metrekaresi artık Milli Emlak'tan tahsis aldığımız alanla birlikte belediyemizin kullanımında olmuş oldu. Evet, şimdilik bunları paylaşmış olayım. Yine ilerleyen meclis toplantılarında paylaşımlarımız devam edecektir. Evet değerli arkadaşlar, şimdi artık gündeme geçebiliriz. Evet, birinci maddeden başlayacağız.
Başkanım, gündem meclis üyelerimize ulaştırıldı. Gündemin okunmuş sayılmasını ve 10 madde olarak kabul edilmesini teklif ediyoruz.
Evet arkadaşlar, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün Adapazarı Belediyesi'nin 2019 yılı Sayıştay Denetim Raporu'nun Belediyemiz Meclisi'nin bilgisine sunulması ile ilgili 24.12.2020 tarih ve 845 03 01 33 134 sayılı yazı.
Evet, bu hepinize ulaştırıldı. Hepiniz tüm meclis üyelerimiz inceledi. Hatta tüm kamuoyuna açık arkadaşlar malumunuz üzere. Elhamdülillah 2019 yılı Sayıştay raporuyla ilgili gayet güzel bulgular var ama baktığınızda olumsuz olabilecek hiçbir konunun olmadığını müşahede edersiniz. Zaten o bulgularla ilgili de gerekenler hızlı bir şekilde yapıldığından emin olabilirsiniz.
1. Plan ve Proje Müdürlüğü'nün Örentepe Mahallesi 734 parsel sayılı taşınmaza yönelik hazırlanan 1/1000 ölçekli uygulama imar planı teklifi ile ilgili 29.12.2020 tarih ve 115.01.99 334.96 sayılı yazı.
Başkanım, bu maddeyi İmar Komisyonu'na havalesini teklif ediyoruz.
Evet, oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Adapazarı Belediye Meclisi'nin 02.12.2020 tarih ve 13 Taksim 90 sayılı kararı ile incelenmek üzere Meclis İmar Teknik Komisyonu'na havale edilen Adapazarı İlçesi Akıncılar Mahallesi 761 Ada Altınoğlu parsel ve yakın çevresine yönelik hazırlanan 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişiklik teklifinin kabulü ile ilgili 17.12.2020 tarih ve 2020-12 sayılı komisyon raporu.
Başkanım, ikinci ve üçüncü ve dördüncü maddeler İmar Komisyon raporları. Bu maddelerin komisyondan geldiği şekliyle kabulünü teklif ediyoruz.
Evet, oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle.
Başkanım, sadece dördüncü maddeye ret veriyorum.
Buyurun.
Diğer iki maddeye evet veriyorum.
Evet. İkinci ve üçüncü maddenin oy birliğiyle dördüncü maddenin Haluk Bey'in red oyuyla kabul edilmiştir arkadaşlar.
İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün belediyemizde 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu kapsamında 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin I bendine göre sağlık hizmetleri sınıfına dahil münhal bulunan 26 kadronun %50'si olan 13 adedinin teknik hizmetler sınıfına ilave edilmek üzere iptal ihdasının, ayrıca teknik hizmetler sınıfına dahil bir adet şehir plancısı kadrosunun iptal edilerek yine teknik hizmetler sınıfına dahil bir adet tekniker kadrosuna ihdasına, sağlık hizmetleri sınıfına dahil bir adet sağlık teknisyeni kadrosunun iptalinin yapılabilmesi teklifiyle ilgili 24.12.2020 tarih ve 929-3326 sayılı yazı.
Kabulünü teklif ediyoruz başkanım.
Evet, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün Adapazarı Belediyesi'nde 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu kapsamında Teknik Hizmetler Sınıfı, Genel İdari Hizmetler Sınıfına dahil 9 kadronun 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin I bendine göre iptal ihdasının yapılabilmesi teklifi ile ilgili 24.12.2020 tarih ve 907 02 33 127 sayılı yazı.
Kabulünü teklif ediyoruz başkanım.
Evet, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün Adapazarı Belediyesi'nde 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 49. maddesine istinaden belediyemizde 2020 yılı için 06.01.2020 tarihli meclis toplantısında 91 adet tam zamanlı sözleşmeli personel çalıştırmasına oy birliğiyle karar verilmişti. 2021 yılı içinde 91 adet 37 eğitmen, 1 avukat, 1 veteriner hekim, 21 mühendis, 3 ekonomist, 4 mimar, 1 peyzaj mimarı, 1 programcı, 2 şehir plancısı, 11 tekniker, 8 teknisyen, 1 ölçü ayar memuru, tam zamanlı sözleşmeli personel çalıştırması ve 5393 sayılı kanun çerçevesinde çalıştırılacak sözleşmeli personele ünvan bazında dosyası ekli listede belirtilen net ücretlerin ödenmesi teklifiyle ilgili 24.12.2020 tarih ve 907 01 33 128 sayılı yazı.
Kabulünü teklif ediyoruz başkanım.
Evet, geçen sene de 91 sözleşmeli personel yetkisi ve ücretleri onaylanmıştı. Bu sene yine 91 tane, aynı şekilde değişkenlik yok sayı olarak. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Hukuk İşleri Müdürlüğü'nün Sakarya 1. Asliye Hukuk Mahkemesi'nin 2017-417E sayılı dosyasındaki davanın yenilenmemesi hususunun 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin H fıkrası kapsamında değerlendirilmesi ile ilgili 28.12.2020 tarih ve 659 334 10 sayılı yazı.
Başkanım, bu maddenin son kısmında, yani 18. maddesinin H fıkrası kapsamında ifadesinden sonra değerlendirilerek feragat edilmesi ilave edilerek kabulünü teklif ediyoruz.
Evet, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Bilgi İşlem Müdürlüğü'nün Adapazarı ilçesi 15 Temmuz Camili Mahallesi'nde bulunan 2023 nolu sokak isminin bisiklet sporunda milli sporcu ve çok sayıda öğrenci yetiştirmiş merhum Kamil Yaşar Eşer isminin verilmesi teklifiyle ilgili 29.12 tarih ve 622 03 334 97 sayılı yazı.
Hukuk Komisyonu'nun havalesini teklif ediyoruz başkanım.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle Hukuk Komisyonu'na havalesi kabul edilmiştir.
Yazı İşleri Müdürlüğü'nün 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 25. maddesi gereği belediyenin bir önceki yılı gelir ve giderleri ile hesap işlerinin denetimi için gizli oyla 5 kişiden oluşacak denetim komisyonu üye seçimiyle ilgili 24.12.2020 tarih ve 105.06.01 33 130 sayılı yazısı.
AK Parti grubu olarak Evren Çakırsoy, Nilgün Akman, İbrahim Akçam.
MHP grubu Mehmet İr.
Hocam mikrofondan söyleyebilir misin?
MHP grubu Mehmet İr.
İYİ Parti grubu adına Ahmet Bışkıcı.
Mehmet İr.
Ahmet Bışkıcı.
Evet, seçim ve sonrasında sayım devam ederken bir davet yapmak istiyorum değerli arkadaşlar. Tabii meclis toplantılarımız 1,5 saat sürer düşüncesiyle saat 16 olarak belirlemiştik. Kızılay biliyorsunuz Adapazarı Belediye'mizin hemen önünde. Bu süreçte de kan ihtiyacı mutlaka var, oluyor da olmaya da devam edecek. Belki hepimizin bir gün ihtiyacı olacak. Saat 16'da ben meclis üyelerimizi davet edeceğimizi söyledim. Muhtarlar Derneği, Gazeteciler Cemiyeti birlikte kan verelim istedik. Benim de kan verme vaktim geldi. Dolayısıyla ben de bizzat kan vereceğim arkadaşlar. Sizleri de durumu müsait olan arkadaşlarımızı ben kan vermek üzere davet ediyorum. Durumunun müsait olup olmadığını herkes biliyordur. Müsait olanlar lütfen buyursunlar. Dediğim gibi bir gün mutlaka hepimize lazım olacak. Kendi ihtiyacımız varmış gibi o hassasiyetle düşünmemiz gerektiğini de hatırlatmak istiyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet, sayımı gerçekleştirelim.
Reşit Bey, yeni şarj cihazları koyduk, yerleştirdik birkaç noktaya. Fatih Başkanım, onların yerlerini de paylaşalım uygun bir zamanda. Reşit Bey kesin zaten bakmıştır kalite kontrolüne. Oradan geri dönüş bilgilerini arkadaşlardan bekliyoruz. Arttıralım mı, bundan memnuniyet var mı diye. Ya bu konuda da inşallah engelli kardeşlerimize, arkadaşlarımıza katkımız olmuş olur. Daha öteye de taşıyacağımız konular olacaktır. Memnun olur inşallah vatandaşlarımız. Ama sen bizzat kalite kontrolünü yap abicim. Evet değerli arkadaşlar. Evren Çakırsoy, Nilgün Akman, İbrahim Akçam, Mehmet İr, Ahmet Bıçkıcı. Bir kısım arkadaşımız 34 oy, 32 oy, 31 oy şeklinde seçilmiş oldular. Hayırlı olsun. Denetim komisyonuna kolaylıklar diliyoruz. Meşakkatli. Geçen sene çok güzel geçmişti hatırladığım kadarıyla arkadaşların çalışması. İnşallah yine bu sene de güzel bir çalışma ortamı olur. Kendilerine başarılar diliyoruz. Evet. Bir sonraki meclis toplantımız 1 Şubat 2021 Pazartesi günü saat 14'te nasip olursa inşallah diyor. Oturumu kapatmadan önce tekrar Kızılay'ın oraya gidip kan bağışında bulunmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Durumu müsait olanlar için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.